Napolyon'un Mısır seferini biliyor musunuz? Devrim savaşları sırasında büyük zaferler kazanan Napolyon Bonaparte, Fransız hükümetine Mısır'ın işgal edilmesini önerdi. Fransız hükümeti İngiltere'ye önemli zararlar verecek olan bu seferi kabul etti. Böylece Mayıs bin yedi yüz doksan sekizde Napolyon ve Fransız donanması Osmanlı'ya ait olan Mısır'a doğru yola çıktı. Mısır'da Osmanlı'ya ait çok az düzenli Yeniçeri Birliği vardı, kalan birlikler yerel birliklerdi. Bu yüzden Napolyon komutasındaki Fransız ordusu büyük zaferler kazanarak Mısır'ı işgal etti. İngiliz donanmasının Fransız donanmasını yok etmesiyle çatışma açmaza girdi ve Napolyon bu açmazdan çıkmak için Filistin'e doğru yürüdü. Akka'yı kuşatan Napolyon burada Cezzar Ahmet Paşa'yı yenemedi ve Fransa'da yaşanan bunalımı haber alınca Fransa'ya döndü.